Hava savunma sistemlerinin etkili menzillerine girmeden ateşleniyor. Hem durağan hem de hareketli hedefleri tam isabetle vuruyor. İHA ve SİHA'lara entegre edilmesi planlanan satha atılan orta menzilli füzelerle savunmada yeni bir sayfa açılması bekleniyor. Savunmadaki Türkler programının bu haftaki konuğu, Hava Kuvvetleri'nin en etkili mühimmatlarından biri de olan SOM seyir füzeleri. Tam iki yüz elli kilometre öteden hedefleri nokta atışıyla vurabilen füzeler için sekiz yüz kilometre testleri yapılıyor. SOM füzesi, TÜBİTAK SAGE tarafından Türk Hava Kuvvetleri'nin ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla tasarlandı. Roketsan bünyesindeki projeye ise bundan tam on altı yıl önce başlandı. İlk SOM füzeleri iki bin on bir yılında en caydırıcı unsurlardan biri olarak Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine katıldı. SOM silah sistemi ailesi, orta menzilli, havadan satha atılan turbojet motorlu seyir füzesi olarak adlandırılıyor. Proje kapsamında teslimatı gerçekleştirilmekte olan SOM mühimmatları ise SOM A, SOM B bir ve SOM B iki varyantlarından oluşuyor. Su üstü hareketli hedefi vurma yeteneğine sahip veri bağlı SOM C bir ve SOM C iki varyantlarını geliştirme çalışmaları ise devam ediyor. F otuz beş için geliştirilen SOM J füzesi ile ilgili faaliyetlerse ayrı bir proje kapsamında sürdürülüyor. Yoğun bir şekilde korunan hareketli su üstü ve sabit kara hedeflerine taarruz yeteneğine sahip olan SOM J füzeleri, hava savunma sistemlerinin etkili menziline girilmeden hedeflerin büyük bir doğrulukla vurulmasını sağlıyor. SOM'lar savaş uçaklarının kanat altına yerleştiriliyor. Füze, savaş uçaklarından atıldığında ilk önce kanatlarını açıyor. Daha sonra ise turbojet motorunu çalıştırarak hedefe doğru ilerliyor. Seyir esnasındaki akıllı görüntüleme teknolojisiyle dikkat çeken SOM füzesi, ön kısmında bulunan özel tarayıcıyla coğrafi haritalandırma yapıyor. Vurulacak noktaya ilişkin önceden hafızasına yüklenen görüntüleri seyir halinde karşısına çıkan unsurlarla benzeşip benzeşmediğini havada analiz edebilen SOM, merkeze fotoğraflı veri göndererek muhtemel yanıltmalara karşı koyuyor ve hedefe ilişkin teyit gelmesini bekliyor. Alçak uçuş yapabilme özelliği ve düşük görünürlüklü gövde yapısı sayesinde SOM füzeleri radarlara yakalanmadan da hareket edebiliyor. iki yüz otuz kilogram harp başlığı ağırlığına sahip füzelerin toplam ağırlığı yaklaşık altı yüz kilograma kadar çıkarken füzelerin toplam boyutuysa yaklaşık dört metre olarak biliniyor. Otonom bir sistem olan SOM, yüksek manevra yeteneği, alçak irtifa uçuş, arazi maskeleme ve görev planlama sistemi sayesinde yüksek beka kabiliyetine de sahip bulunuyor. SOM füzelerinde farklı hedefler için özel olarak tasarlanmış patlayıcı basınç, parçacık etkili ve ardışık ve kısmi delici olmak üzere çeşitli harp başlığı tipleri de yer alıyor.
Füzelerde kullanılan kızılötesi görüntüleyici başlık sayesinde düşman elektronik savunma sistemlerinin füzeyi aldatma etkisi asgari seviyeye indirilirken isabet oranı ise artırılıyor. Ataletsel ve yeryüzü referanslı navigasyon sistemlerine de sahip füzeler, otomatik hedef algılama, ağ destekli mühimmat yönlendirme ile yerde ve havada atış sonrası görev planlama yeteneklerine de sahip bulunuyor. F dört ve F on altı savaş uçaklarına uyumlu füzelerin yeni sistemlere de entegrasyonu ihtiyaç halinde kolayca gerçekleştirilebiliyor. SOM-J füzesinin milli muharip uçakla İHA ve SİHA'larda kullanılması da planlanıyor. iki yüz elli kilometre menzile sahip olan SOM-J füzesi ise yeryüzü şekillerini izleyerek kendisini saklayabilen bir seyr-ü sefer sistemiyle hedefe yüksek bir isabet oranına ulaşıyor. Atış testleri Hava Kuvvetleri'nin hem F dört E iki bin yirmi hem de F on altı savaş uçaklarından başarıyla yapılan SOM füzesi en son Konya'da yapılan Anadolu Kartalı tatbikatında denenmişti. SOM füzesinin B bir modeli üç yüz kilometre uzaklıkta Antalya civarından uçaktan ateşlenmiş, Konya'daki atış sahasında hedef olan otobüsün planlandığı gibi üst camından girerek patlamıştı. SOM'da Fransa'dan satın alınan T R I kırk motoru kullanılıyor. Bu motor Eskişehir'deki T E şirketi tarafından geliştirildi ve füzenin menzilinin uzamasını sağladı. Testleri süren çalışmalarla SOM sekiz yüz kilometreye ulaştı. Öte yandan SOM füzelerinde kullanılacak yerli motor iki bin yirmi bir yılında seri üretime hazır hale gelecek. Gemiler başta olmak üzere uçak hangarları, sığınaklar, radar istasyonları gibi düşman hedeflerini yok etmek için geliştirilen SOM füzeleri dost ve müttefik ülkelere de ihraç edilecek.